Şimdi bu çalışmayı size vereceğim. Bunda burun deliklerimizi kullanacağız. Ağzımızı kullanmıyoruz. Ağız kapalı olacak, gözler açık olarak. Şimdi beynimizin sağ kısmını, yani dişil enerjiyi harekete geçirmek için önce sol burun deliğimizi kapatıp sağdan 3 kez alıp verin. Böyle bir sakinlik hissedeceksiniz. Üstünüzde böyle bir rahatlık oluşacak. Gözler açık yapıyoruz şu anda. Şimdi sağ burun deliğinizi kapatıp sol burun deliğinizden 3 kez nefes alıp verin. Nefes tekniklerinde bazı arkadaşlarımız araştırdıysa pranayama olarak da geçen bir takım nefes teknikleri var. Sadece burun deliğini kullanarak. Şimdi sizden isteğim tekrardan sol. Bu sefer gözlerinizi kapatacaksınız. Sol burun deliğinizi kapatın. Sağ burun deliğinizden nefes alırken güneşi hayal etmenizi istiyorum ve güneş yavaş yavaş kararacak nefes alırken. Ardından verirken yine aynı sağ burun deliğinden verirken güneş açılacak. 3 kez de bunu yapmanızı istiyorum. Tekrar edeceğim, gözlerinizi kapatıyorsunuz. Sol burun deliğiniz kapalı. Sağ burun deliğinden derin bir nefes alırken hayalinizde güneş kararıyor. Nefesi yine aynı sağ burun deliğinden verirken güneş açılıyor. 3 kez bunu yapın lütfen. Şimdi sağ burun deliğinizi kapatıyorsunuz. Sol burun deliğinizden derin bir nefes alırken bu kez dolunay kararmaya başlıyor. Nefesi verirken ağır ağır dolunay tekrardan parlıyor. 3 kez de bunu yapmanızı isteyeceğim. Kararıyor, açılıyor. Şimdi hayaliniz neyse bu sakinliğin, bu dinmiş olan fırtınanın içinde iyice odaklanıp onun içinde olmanızı istiyorum. Ne ise hayaliniz.
O anı şimdiye getirmenizi istiyorum. Orada, bütün duyularınızla orada olun. Kaos tamamıyla bitmiş. Bu sakinliğin içinde net ve berrak hayalinizin içinde olun. Şimdi burnumuzdan derin bir nefes alıyoruz ve ağızdan ağır ağır nefesimizi veriyoruz. Gözlerimizi de açıyoruz. Şimdi arkadaşlar, bu çalışma inanılmaz bir çalışma. Onu söyleyeyim. Bir kere inanılmaz bir rahatlık hissedeceksiniz. Beyniniz rahatlayacak. Bu çalışmayı yapın, zihninizi sakinleştirin. Önce o uyumu yakalayın, ardından hayalinizin içine girin. İnanılmaz hızlı bir şekilde hayaliniz gerçekleşecek. Buna inanın, buna inanın. Çünkü biz bilinçaltımıza mesaj gönderiyoruz ama aslında bilinçaltımız mesajı sizin karşınıza çıkarmak için bir takım bedensel, fiziksel her şeyle evren dediğimiz o sonsuz elektriksel alana giriş yapıyor. Yani orada üretilip bizim karşımıza çıkmıyor. O bizim bir kapımız, bir portalımız oluyor. Bilinçaltını kullanarak o alana giriyoruz. Bu çok önemli. O yüzden bilinçaltı dediğimiz o alan, bilinç dışı zihin çok önemli bir kapı. Yani bizim o alana girecek olan anahtarımız.